Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'da canlı yayını nasıl açarsınız? Bunu anlatacağız. Son dönemlerde oldukça yaygın, Instagram'da herkes canlı yayın açmaya çalışıyor. Popüler olmaya çalışıyor. Siz de bu kervana katılmak <laughs> istiyorsanız dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Instagram'da canlı yayın açmak için Instagram'a giriş yapıyoruz. Ben iPhone üzerinden anlatıyorum ancak Android'de de aşağı yukarı bu şekilde olacaktır. Bir farklılık yok. Giriş yaptıktan sonra sol üst tarafta hikaye attığımız kısım var. Bir fotoğraf makinesi kısmı. Buna tıklıyoruz. Burada kamera açıldı. Şimdi şu en altta hikaye kısmının solunda canlı yazıyor. Basılı tutup sola doğru kaydırdık. Artık canlı yayına hazırız. Butona bastığımızda canlı yayın aktif hale gelecek. Bağlantı kontrol ediliyor diyor. Şimdi canlı yayındasın diyor ve şu an ben canlı yayındayım. Tabii fake bir hesaptan bunu yaptığım için de şu anda hiçbir takipçim yok. Canlı yayınımı kimse takip etmiyor. Buradan yorumlara katılabiliyorsunuz. Bir şeyler yazabilirsiniz. Ve sağ üst tarafta da bitir butonu var. Eminim diyerek sonlandırıyorsunuz. Burada Instagram TV'de videoyu indirip ya da silebilirsiniz. Instagram TV'de paylaşabilirsiniz. Ben videoyu sil diyorum. Gördüğünüz gibi canlı yayın açmak son derece kolay Instagram'da. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.